Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yursuparator. Bugün Bedwars'ta hiç yatağımızı kapamadan win almaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdan başladık. Bu challenge'ı bana bir tane arkadaş söylemişti yorumlardan. O yüzden yapıyorum. Zaten yorumlara koymuşumdur. Evet, şöyle yatağını kırdım. Allah ya. Daha ilk elim olduğu için birazcık oynamam zor olacak. Ama hayır, sakın ha basma. Ya üf. Aa, bir tane eleman var. Direkt ona fireball'la uçacağım. Sonra kapatacağım ve arkadan saldıracağım. Evet, taktiğini tuttu. Ha, aynen. Hayır. Ya. Abi önceki el bir iki talihsizlik yaşadım. Adam şansı aldı ya. Önceki maç fark etmedim, adamın elmas kılıcı sanırım büyülüydü. Çünkü elmas seti iki buçuk kalp mi ne vuruyordu. Morlara rushlayacağım diyecektim ki morlar yokmuş. O yüzden sarılara gireceğim direkt. Oh mis. Şöyle bir fight izleyeyim ben. Tamam, seni beyledim. Sıra sende. Tamam, bu da gitti. Çok, çok güzel, maviyi de eledim. Harbiden maviyi de kırmışlar. Oyun dondu lan. Neyse. Neyse, gitti o aşağı varsayıyorum. Ve evet, düşmüş. Kırıyorum şunu. Ve direkt rahatlıkla win alacağım. Umarım. Bir önceki ma- Nerede o dedim. Hı. Neyse, ama çok rahat win aldım ve de kapamadan. Adam internete gitmiş zaten. Neyse dur, direkt keseyim diyecektim ki adam. Oo. Arkadaşlar challenge bitti ama çok kolay oldu yani. Video da çok kısa sürecek. O yüzden bir de bir normal el atasım geldi. Bir de normal bir el atayım. Ya bunda da bedim kapamayacağım. Yani normal oyun şimdi ben hiç bedimi kapamıyorum da neredeyse. Sadece kor koruya basıp geç yapıyorum. Aşağı düştü. Kıramadım. Zaten gel fight'a. Oho, aldım ki. Şöyle. Çok rahattı. Ve seni de eledim. Evet, canım bir. İzleyeyim de arkadan. Tamam, şimdi ben de girebilirim. Ve tamam, çok güzel. X'in kill'inde çöktüm. Direkt bunda o adam o.
Çok kısa olduğunu fark ettim. Yani üç maç çok hızlı tamamladım. Nedense anlamadım. Yani sadece ilk üç turuma ilk üç turumu paylaştım. O kadar. Yani o kadar kısa sürdü. Yani challenge'ı neredeyse üç kere, o sonunda bir talihsizlik yaşandı. Onu saymazsak üç kere tamamlamış oldum neredeyse. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle challenge'lar için yorumları istediğiniz bir challenge'ı bırakıp like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.